Tek yapmanız gereken kanala abone olmak, like atmak, bir de aşağıya ismini bırakmak.
Bu kadar.
Evet. Gene hediye dağıtmaya geldik. Yine biz geldik. Siz neredesiniz? Gençler hadi gelin. Hadi gelin de size de hediye verelim. Chat hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler kanala like at, abone ol. Senin için bir lastik takalım. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler. İsa şarjın kaç?
Bu bizim bildirimimiz.
Ne bildirim?
Bizim bildirimimiz YouTube.
Oh my god. Evet chat. Hani bildirimleri açmıştık. Neredesiniz? Hoş geldiniz.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Kim geldi? Kim geldi?
Asker abi mi o?
Oo, Vatan abim geldi.
Sanırım yanlış geliyorum.
Vatan abim gelmiş.
Aynen o gelmiş. Hoş geldin Vatan abi.
Chat hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler. Abi tek yapmanız gerekenler kanala abone olmak, like atmak,
Yeni gelenler yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız
bir de aşağıya ismini bırakmak.
sizin adınıza bir lastik takacağız. Kimin adına balon patlarsa özelden hediyesini gönderip gidiyoruz.
Ramazan sanırım.
Nur yenge hoş geldin.
Yenge hoş geldin ve kendine güzeller.
İyiyiz Vatan abi, sen nasılsın?
Chat hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi. Nasıl olmuşum ama bugün çok yakışıklıyız. Ama sesimiz gidiyor. Durun şunu bir sesini kapatalım.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz. Balon kimin adına patlarsa özelden hediyesini gönderip gidiyoruz.
Kanala abone ol, like at. Bir de aşağıya ismini bırak.
Eyvallah Vatan abi.
Hadi Vatan abi için bir tane takalım mı?
Benim için çok lastik. Bir tane takalım.
Oo, senin için de takalım. Hoş geldin chat.
İki tane takalım hatta.
Oo, Ezel Hanım hoş geldin. Merve Hanım hoş geldiniz. Merve diyor benim için tak diyor Merve Hanım.
Bugün tüm modlar geldi. Merve için takalım bir tane.
Merve Hanım yoksa siz mi patlatacaksınız? Ezel ne yapıyorsun? Ezel için de takalım.
Ezel için de takalım bir tane.
Hoş geldiniz chat. Burayı bir canlandırabilir miyiz ya? Tam 2 haftada 35K takipçi olduk. Arkadaşlar nice nice yükselmeler hep birlikte inşallah.
Aynen.
O yüzden yapmanız gereken kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak. Fatma da gelmiş. Fatma Hanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş geldin Fatma.
Bu da sizin için hanımefendi.
Bugün tüm modlar herkes geldi bugün.
Evet. Bugün tatil mi var? Ne var arkadaşlar?
Bilmiyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yukarıdan abone olup
Bu arada yarın oruca giriyoruz. Hepinizin Ramazanı şimdiden mübarek olsun.
oruçta böyle bağıramayacağız.
Oruçta bağıramayacağız. Ama biz yine sizin için bağırırız ya. Hoş geldiniz.
Tam 10 benim böyle olmuyor. Yeni gelenler yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz.
Arkadaşlar.
Balon kimin adına patlarsa özelden hediyenizi gönderip gidiyoruz. Kopyala yapıştır.
Pişo için takıyoruz.
<laughs> Bir şey yok.
Pişo kedisi.
Ben ayağa kalkayım.
Pişo'ya gelsin. Chat hoş geldiniz yeni gelenler.
Ayağa kalkayım.
Nisa Hanım hoş geldin. Nisa Hanım da çoktan gözükmüyor ya. Bugün herkes burada.
Nisa Hanım için takıyorum bir tane.
Nisan için bir tane balon takıyoruz. Vatan abi için takalım.
Lastik takıyoruz Vatan abi için.
Vatan abi için taktık mı?
Kendim için takıyorum.
Fatma için takalım.
Fatma için takalım.
Merve için takalım. Merve Hanım ne kadar güzelsiniz ya.
Merve için takalım.
Senin için takıyorum.
Benim için tak.
Aynen. Yeni gelenler yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz.
Meryem için takıyoruz. Meryem aramıza hoş geldin. Chat, yeni gelenler kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak.
Abone olmayanlar hediye alamayacak bu arada arkadaşlar. Herkes abone olsun.
Çok güzel hediyelerimiz var abi. 3 tane. Özelden hangisini seçersen onu sana gönderiyoruz. Tek yapman gereken kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak.
Şuna bakalım.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Meryem için takıyorum bir tane.
Meryem için taktık ya.
Bir daha takalım bir şey olmaz.
Meryem Hanım lütfen. Rızka girersiniz.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz. Balon kimin adına patlarsa özelden hediyesini gönderip gidiyoruz.
Hüseyin için takalım. Hüseyin için takıyor muyuz?
Ama abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacak arkadaşlar. Abone olun, öyle isminizi yazın.
Hüseyin. Hüseyin lütfen rica ediyorum.
Hüseyin için takayım bir tane daha.
Hüseyin için taktık ya.
Işılay için takıyorum bir tane.
Duvarla uğraşıyorum o yüzden yok. Ne duvar ya? Ay chat hoş geldiniz.
İsimleri okuyacaksın, isimleri.
Sadece isminizi yazın abi.
Aynen.
Kanala abone ol, ismini bırak.
Abone olmayanlar hediye alamayacak arkadaşlar. Herkes abone olup isimlerini yazsın.
Herkes beğensin chat. Kanala hoş geldiniz yeni gelenler. Hüseyin de niye melo? Oo, Elif Hanım da geldi. Elif Hanım hoş geldin sayın moderatörüm. Hoş geldiniz.
Hoş geldin Elif.
Elif için de bir tane takalım. Belki o patlatır da hediyeyi ona göndeririz, yabancıya gitmez.
Taktım bir tane.
Sus da Leyla duymasınlar.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz.
Yok mu bir sarışın ya? Chat hoş geldiniz. Yeni gelenler teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yeni bir yükseltelim ya.
Kanala abone ol, like at.
Erdal için kaldırsana şu balonu ya.
Erdal! İki gözüm.
Erdal için takıyorum bir tane.
Erdal için takıyoruz. Varlık için takalım.
Varlık için taktım bir tane.
Yaman için takıyoruz.
Yaman için taktım.
Brezilya için bir tane takıyoruz.
Brezilya için taktım.
Yaman için bir tane takalım.
Yaman.
Efe için bir tane takalım.
Efe.
Enes için takalım.
Enes.
214 kişiyiz, kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak.
214 için taktım.
Zümra için takıyoruz.
Zümra.
Mehmet için takıyoruz.
Abone olmayanlar hediye alamayacak arkadaşlar.
Hüseyin için takıyoruz.
Zümra, Hüseyin, Kaan abi, Osman, Zümra.
Kaan abi için takıyoruz. Osman için takıyoruz. Zümra için takıyoruz. Chat hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak chat. Haydi bir şekilde.
Yeni gelenler yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz. Balon kimin adına patlarsa özelden hediyesini gönderip gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
Abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacak arkadaşlar. Herkes abone olup üst üste isimlerini yazsın. Hüseyin için taktım bir tane.
Yaman için takıyoruz.
Yaman için,
Yaman aramıza hoş geldin. Enes için ya. Enes için takıyoruz. Kimseyi engellemiyoruz.
Enes için taktım bir tane.
Sayın moderatörlerim kimseyi engellemiyoruz.
Küfür desinler bir şey olmaz.
<clears throat> Evet, Ayaz için takalım. Ayaz aramıza hoş geldin.
Ayaz için taktım bir tane.
Chat yeni gelenler hoş geldiniz. Sibel için takalım.
Sibel.
Hoş geldiniz yeni gelenler. Ve Ayaz. Besakine 265 kişiyiz.
Ayaz için taktım.
Kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak. Chat hoş geldiniz. Ecrin için takalım.
Ecrin için taktım bir tane.
Yaprak için takalım.
Yaprak.
Arberk, Ay için takalım.
Arberk için.
Uğur için takalım.
Uğur için taktım.
Ecrin için takalım.
Ecrin için taktım.
Melike için diyor, Melike ben patlatacağım diyor.
Melike.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacak. Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
Osman için takıyoruz. Osman aramıza hoş geldin.
Osman.
Reşat için takıyoruz.
Reşat için taktım.
Tufan için takıyoruz.
Tufan.
Kemal için takıyoruz. Kemal aramıza hoş geldin.
Kemal.
Uğur için.
Uğur için.
Büşra için takıyoruz.
Büşra.
Muhammed için takalım.
Muhammed.
Emine için.
Emine.
Tufan için.
Tufan.
Aya için takıyoruz.
Aya.
İlkim için takalım.
İlkim.
Yusuf için takalım.
Yusuf.
Hasan için takalım.
Hasan.
Hüseyin Aslan diyor ben.
Hüseyin Aslıgül.
Abdül için takıyoruz.
Abdül için taktım.
Alper için takalım.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacaksınız. Abone olun, bol bol isimlerini yazın.
Damla için takalım.
İsimlerini yazın. Damla için takalım.
Zeynep, Sude, Oktay için, Ömer için, Büşra için, Ayşegül için takıyoruz.
Zeynep Sude Oktay. Ömer. Büşra için. Ayşegül için taktım.
Aybüke için takalım.
Aybüke.
Hasan için takalım.
Hasan.
Yamaç için takıyoruz.
Yamaç.
Abi Hüseyin Aslan için takıyoruz.
Hüseyin Aslan.
Hoş geldiniz chat, yeni gelenler. Uğur için takalım.
Uğur için taktım.
Cihan için takıyoruz, 200 kişiyiz.
Cihan.
Eymen için takalım.
Eymen için taktım.
Abi Ozan için takalım.
Ozan.
Mina Solak için takıyoruz.
Mina Solak.
Adnan için takalım.
Adnan.
Zeynep için takıyoruz.
Zeynep.
Orçun için takalım.
Orçun.
Toprak için.
Toprak için taktım.
Yakup diyor hayır diyor. Hayır ben patlatacağım diyor. Yakup patlıyor Yakup.
Yakup için taktım.
Ali için takalım.
Ali.
Ramazan için takıyoruz.
Ramazan için.
Aybüke Yıldırım için takıyoruz.
Aybüke.
Hüseyin için.
Hüseyin için taktım.
Ravza için takıyoruz. Ravza hoş geldin.
Ravza.
Hamza için.
Arkadaşlar yeni gelenler yukarıdan abone olup aşağıya isminizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz. Abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacak arkadaşlar.
Abone ol, like at, aşağı ismini bırak. Hüseyin diyor ben patlatacağım diyor.
Hüseyin için taktım bir tane.
Berat için takalım.
Berat.
Ali Osman için takalım.
Ali Osman.
Roni için takıyoruz.
Roni.
Ayaz için takalım.
Ayaz.
Yamaç için ne takıyoruz?
Yamaç.
Cihan için.
Cihan.
Roni için.
Roni.
Hüseyin için.
Hüseyin.
İbrahim için.
İbrahim.
Akif diyor ben patlatacağım.
Akif için.
Adnan diyor hayır diyor.
Adnan.
Olamaz. Ramazan için takalım.
Ramazan.
Samet için.
Samet.
Hüseyin için.
Hüseyin.
Alper için takıyoruz. Alper diyor ben patlatacağım diyor.
Alper. Alper için taktım.
Muhammed geldi arkasından.
Muhammed için taktım.
Mira için.
Mira mı?
Evet.
Mira için taktım.
Havza için takalım.
Hamza.
Hoş geldiniz. Yeni gelenler Adnan için takalım.
Adnan.
Ece için takalım.
Ece.
Çınar için takalım.
Çınar için taktım.
Toprak için takıyoruz.
Arkadaşlar abone olup bol bol isimlerinizi yazın. Abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacaksınız. Sizin için söylüyorum arkadaşlar.
Yakup için takalım.
Yakup.
Çınar için.
Çınar için taktım.
Ali Bartu için.
Ali Bartu.
270 kişiyiz. Kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak.
Aynen.
Elif için.
Elif.
Aysel için.
Aysel.
Arya için.
Arya.
İbrahim için takıyoruz.
İbrahim.
Aysel için.
Aysel.
Ali Bartu için.
Ali Bartu.
Belanur 4 için.
Belanur 4.
Arya için.
Arya.
Ozan için. Ali için.
Ali için takıyor.
Eymen için takıyoruz.
Eymen.
Zeynep için takıyoruz.
Zeynep.
Çınar için.
Çınar.
İnek için takalım.
İnek.
Roni diyor ben patlatacağım diyor.
Roni için.
280 kişiyiz. Emir için.
Emir.
Eymen için.
Eymen.
Emrullah için takıyoruz. Ayaz için de takabilir miyiz Ayaz?
Emrullah için Ayaz için taktım.
Arya için takalım.
Arya.
Mira için.
Mira.
Adem için takıyoruz.
Adem için taktım.
Ben patlatacağım. Ozan diyor ben patlatacağım. Ozan için takalım.
Ozan taktım bir tane.
İbrahim için.
İbrahim için.
Elanur için takalım.
Elanur için taktım.
Habib için takıyoruz.
Habib.
Chat. 300 kişiyiz, kanala abone ol, like at.
Arkadaşlar Abone olmayanlar hiçbir şekilde hediyeyi alamayacak.
Aşağı ismini bırak.
Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
Salih için takıyoruz.
Salih.
Alper için.
Alper.
Ayşe için takalım. İsa diyor ben patlatacağım diyor.
Ayşe için. İsa için.
Mehmet Ali de arkasından geliyor.
Mehmet Ali.
Enes için.
Enes için.
Hamza için takıyoruz abi, deniyoruz için.
Hamza. Deniyoruz için.
Cihan için.
Cihan.
Emrullah için takıyoruz.
Emrullah.
Hoş geldiniz Cihan için.
Cihan.
Enes için.
Enes.
Salih için takıyoruz.
Salih için taktım.
Adem için takalım. Ali için takıyoruz.
Adem. Ali.
Ozan için abi 400 kişiyiz, kanala abone ol, like at.
Ozan. Aynen.
Aşağı ismini bırak. Enes için.
Enes.
Ayşe için.
Ayşe için.
Aysel için.
Aysel.
Miraç için.
Miraç.
Cihan için.
Cihan.
Bir tane de benim için tak demiş.
Sen Ömer için.
Ömer hoş geldin kuzen. Ömer için takalım. Enes için.
Enes.
Cihan için takıyoruz.
Cihan.
Miraç için.
Miraç için.
Yamaç için, Yamaç diyor ben patlatacağım diyor.
Yamaç.
Chat kanala abone ol, like at. Çınar için.
Çınar.
Muhammed için.
Muhammed için.
Abone değilsen balonu patlatırsan ama sana yine hediye gönderemeyeceğiz. O yüzden abone ol, like at, aşağı ismini bırak. Chat.
Aynen.
Seri bir şekilde abone olalım. Furkan için.
Furkan için.
Cihan için.
Cihan için.
Kadriye için. Samet için.
Kadriye, Samet, Arya.
Arya için. Eymen için.
Eymen İbrahim Furkan Cihan.
İbrahim için. Furkan için. Cihan için. Miran için.
İran.
Teşko için.
Teşko için.
<laughs> Onur için.
Onur.
Hasan için.
Hasan.
Belinay diyor ben patlatacağım Belinay.
400 kişiyiz, kanala abone ol, like at.
Patlamadı. Arkadaşlar abone olmayanlar hediye alamayacak. Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
İrem için, Berkcan için, Rabia için, Hüseyin Aslan için takıyoruz.
İrem, Berkcan, Rabia,
Onur için.
Hüseyin Aslan, Onur,
Abi benim için takar mısın demiş. Nisa için, Ali Berk için, Mete için, Salih için,
Nisa, Ali Berk, Mete için, Salih için,
Ali Bartu için, Ali Bartu diyor ben patlatacağım diyor.
Ali Bartu için,
Chat abone ol, like at. Haydi bir şekilde Mete.
Mete, Vefa, Kadir, Ayşegül için taktım.
Vefa için, Kadir için, Ayşegül için, Serdar için takıyoruz. Belina için.
Serdar, Leyla,
Abi yayını yükseltebilir miyiz ya? Serhat için, Toprak için, Vefa için takıyoruz.
Serhat, Toprak, Vefa, Zeynep, Yiğit, Cihan, Mert, Metin için.
Zeynep için takalım. Hadi abi Yiğit diyor ben patlatacağım diyor. Cihan için, Mert için takalım. Metin için takıyoruz. 400 kişiyiz, kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak.
Aynen.
Ser.
Arkadaşlar abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacak. Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
Musa için, Nida için, Eymen için, Vefa için, Demir için, İbrahim için, Meryem için, Musa için demiş.
Musa, Nida, Eymen için, Vefa, Demir, İbrahim, Meryem,
Musa için de takalım.
Musa için, Hüseyin Aslan, Semanur, Nur için, Meryem için, Ferhat için,
Hüseyin Aslan için, Semanur için, Nur için, Meryem için takıyoruz. Ferhat için takalım. Elanur diyor hayır diyor ben patlatacağım diyor.
Nur için, Ali Bartu, Yusuf, Devran, İbrahim Gönel,
Ali Bartu için, Yusuf için, Devran için, İbrahim Gören için, Gönen, Sena için, Şahin için, Selim için takalım.
Sena, Şahin için, Selim,
Ayşegül Kadriye için takıyoruz.
Ayşegül Kadriye, Şahin,
Şahin için, Sera için, Şahin için abi yayını yükseltebiliriz.
Sera için, Şahin için,
400 kişiyiz, kanala abone ol. Like'ımız çok düşük. Like atalım bol bol. Eymen için, Ayça için, Çınar için, Cihan için, Roni için takıyoruz.
evet, Eymen için, Ayça, Çınar için, Cihan için, Roni için taktım.
Roni diyor ben patlatacağım. 500 kişi olmamız gerekiyor. Haydi arkadaşlar.
Arkadaşlar yayın niye yükselmiyor bugün?
Musa için, Yamaç için takalım.
Musa için, Yamaç için taktım.
Yusuf için, Ömer için, Uğur için,
Yusuf, Ömer. Arkadaşlar abone olmayanlar hediye alamayacak. Uğur, Musa, Hamza, patlayacak arkadaşlar.
Musa için, Hamza için, Meryem için, Eymen için patlıyor balon Hamza için, Eylül için, Ali için, Eymen için takalım.
Meryem, Eymen, Hamza için taktım. Eylül, Ali için, Eymen için, Esmanur için.
Esmanur için, Musa için, Mirhat için, Cihat için, Barna için, Ali Bartu için, Ayaz için takıyoruz.
Bu şansı kaçırmayın. Musa, Mirhat, Cihat, Barna için. Abone olmayanlar hediye alamayacak.
Kanala abone ol, like at.
Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
Metin için, Esma Nur Cihat için, İkra için, Hamza için, abi ne olur Luna için, Luna, Eymen için, Elif Naz için, İrem diyor ben patlatacağım.
Metin, Esma Nur, İkra, Hamza için, Luna, Eymen için taktım. Elif Naz, İrem için taktım.
Toprak için, Yamaç diyor hayır olamaz diyor ben diyor.
Toprak, Yamaç için taktım.
Eymen için,
Arkadaşlar abone olmayanlar hediye alamayacak.
Ali Naz için koyuyoruz.
Yamaç, Ali Naz için takıyorum.
Rabia için, Bera için takıyoruz.
Bera.
Abi ne olur Yiğit demiş Yiğit.
Yiğit, Yiğit için taktım.
Adem için.
Adem için taktım.
Diyarbakır için takıyoruz.
Diyarbakır.
<laughs> İbrahim için.
İbrahim.
Zafer için takalım.
Zafer.
500 kişiyiz. Mustafa için.
Aynen arkadaşlar. Abone olmayanlar hediye alamayacak arkadaşlar. Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın Uğur'a.
Meryem için.
Meryem.
Nazlı diyor hayır ben patlatacağım.
Nazlı için.
Şeno geliyor arkasından.
Şeno için.
Bartu için takıyoruz. 500 kişi.
Bartu mu Bartu için taktım patlamadı.
Esma Nur için.
Esma Nur için patlamadı.
Abi patlıyor balon patlıyor.
Patlamak üzere arkadaşlar.
Aziz için.
Aziz için mi? Aziz için taktım.
Yusuf için.
Yusuf. Yusuf için taktım patlamadı.
Şevki diyor ben patlatacağım.
Şevki mi patlatacak?
Şevki.
Şevki patlamadı.
Eymen için. Roni için takıyoruz.
Eymen, Roni, Enes.
Enes için. Ali için. Duru için Duru patlıyordu.
Ali, Duru için, Adem için.
Adem için. Patlıyor abi. Eymen için. Umut için.
Taktım taktım taktım.
Hamza için.
Hamza için.
Alper için takıyoruz balonu kim patlatacak bakalım.
Patlamak üzere. Alper için taktım.
Taha için.
Taha mı? Taha için taktım.
Esma Nur için.
Esma Nur.
Abi Esme, ismini okuyamıyorum. Yusuf için.
Yusuf için.
Toprak için.
Toprak mı? Toprak için taktım.
Aziz lütfen demiş.
Aziz, mi?
Aziz diyor ben patlatacağım.
Aziz için taktım. Yeni gelenler yukarıdan abone olup aşağıya bol bol isimlerinizi yazın. Balon kimin adına patlarsa özelden hediyesini gönderip gidiyoruz.
Like unutmayın.
Ama abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacak. Bu arada like'ımız çok az. Herkes bir like atsın.
Ecrin için.
Ecrin.
Tuğba için.
Tuğba.
İlya için.
İlya.
Özlem için.
Özlem.
Naza için.
Naza için.
Ecrin için.
Ecrin.
Melek Nisa için.
Melek Nisa abone olmayanlar hediye alamayacak.
Meryem patlıyordu Meryem. Meryem gidiyordu.
Meryem için.
Yaman için.
Yaman.
Abi hep beraber demiş. Pelin için.
Hep beraber Pelin için.
Eymen için.
Eymen için.
Abi geliyor Fadime için. İbo için takalım.
Fadime için.
Özlem için takıyoruz.
İbo için. Özlem için.
Adnan için takıyoruz.
Adnan için.
Özlem için.
Özlem için.
Lia için takıyoruz.
Lia için.
Yusuf Ali için.
Yusuf Ali.
Enes için.
Enes için.
Eymen için takıyoruz. Abi patlıyor.
Eymen için taktım. Patlamak üzere.
Ozan için.
Ozan mı? Ozan için taktım.
Parmağım da arada gidiyor chatler. 5 kişiyiz abi. Kanala abone ol. Like at aşağıya ismini bırak.
Evet, devam edelim.
Oğuzhan için.
Oğuzhan için.
Aysel için.
Aysel.
Hamza için.
Patlamak üzere Aysel için.
Patlıyor abi 600 700 800 kişiyiz.
Arkadaşlar abone olmayanlar hediye alamayacak. Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
Kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak. Muhammed için.
Evet Muhammed.
Ozan için.
Ozan için.
Esra için.
Esra.
Duru için.
Duru mu? Duru için taktım.
Nazza için.
Nazza için.
Meryem için.
Meryem.
Abi patlıyor.
Patlıyor arkadaşlar. Bu şansı kaçırmayın.
Sinan için.
Sinan.
Yaman için.
Yaman.
Eda için.
Eda.
Patlıyor. Zeynep için.
Zeynep için taktım.
Arya için.
Arya.
Eymen için.
Eymen.
Hamza patlıyordu.
Patlıyor.
Hamza.
Hamza için taktım.
Yusuf için.
Yusuf için taktım.
Muhammed için.
Muhammed.
Naz için.
Naz.
Sinan için.
Sinan için. Sinan için taktım.
Meryem için.
Meryem için taktım.
Naz için.
Naz mı? Naz için takıyorum hemen.
Aliye diyor hayır ben patlatacağım diyor.
Aliye için.
Yaman için.
Yaman.
Arkadaşlar yukarıdan abone olup aşağıya isimlerinizi yazarsanız sizin adınıza bir lastik takıyoruz. Balon kimin adına patlarsa özelden hediyesini gönderip gidiyoruz. Ama abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacaksınız.
Ceylin için. 800 kişiyiz abi, balonu patlatan yok mu?
Evet. Devam, devam.
Ahmet için takıyoruz.
Muhammed, Yusuf, Havva için, Osman Ceylin, Esma Nur, Toprak için, Melek, Engel İbo, Hüseyin,
Yusuf için, Havva için, Osman için, Ceylin için takıyoruz. Esma Nur, Toprak için, Melek için, Enger için, İbo için, Hüseyin için, İsmail için, Nurcan için, Mira için, Can için takıyoruz.
İsmail, Nurcan, Mira, Can için tak.
Arif diyor ben patlatacağım Arif patlıyor Arif.
Patlamak üzereydi. Arif için taktım.
Ozan için, Ada için, Hüseyin için, Şeyma için, Alper için, Ada için, Uğur için, Mübeyra için, Eyüp için, Selma için abi patlıyor abi, Naz'a için.
Ozan, Ada, Hüseyin, Şeyma, Alper, Ada, Uğur için, Mübeyra, Eyüp için taktım. Arkadaşlar abone olun, bol bol isimlerinizi yazın. Abone olmayanlar hiçbir şekilde hediye alamayacaksınız. Evet.
Ali için, Aysima için, Meryem için, Emre için, Meryem için, Toprak için, Oğuzhan için,
Ali, Aysima, Meryem için, Emre, Meryem, Toprak, Oğuzhan için
Hasan için patlıyordu abi.
Hasan için takıyorum.
NASA için takıyoruz.
NASA.
800 kişiyiz. Emre için takalım.
Emre için taktım.
Zümra için.
Zümra.
Abi patlıyor. Rabia için.
Patlamak üzere Rabia için taktım.
Enes diyor hayır diyor ben patlatacağım diyor.
Enes.
Abi geliyor. Cavidan için.
Cavidan.
Naza için.
Naza için mi? Naza için taktım.
Eylem için diyor Eylem diyor ben patlatacağım diyor.
Eylem için taktım.
Like at kanala abone ol.
Aynen, abone olmayanlar hediye hiçbir şekilde alamayacaksınız.
Havva için.
Havva.
Şu şöyle niye bu kadar sönmüyor ya? Patlar mı böyle yapsın? Patlar abi, az kaldı. Çok az kaldı ya.
Patlayacak arkadaşlar.
Chat 800 kişiyiz kanala abone olduğu için. Zümra için takıyoruz.
Zümra için taktık.
Nilüfer için takalım.
Nilüfer.
Sümeyye için.
Sümeyye.
Enes için.
Enes için.
Mehtap için takıyoruz.
Mehtap için.
Zeynep için takalım.
Zeynep.
Aslan için takıyoruz.
Arkadaşlar abone olmayanlar hediye alamayacak. Herkes abone olup bol bol isimlerini yazsın.
Abi balonu kesin ben patlatacağım diyor. Derin için takalım. Mete için takıyoruz.
Mete.
Alper için takalım.
Alper.
Şevki için ya patlat artık diyor.
Şevki.
Nazlı için patlatın artık.
Nazlı.
Özbek için.
Özbek.
Hüseyin için.
Hüseyin.
Naza için.
Naza.
Asil için.
Asil.
Sude için takıyoruz.
Sude.
Aleyna için takalım.
Aleyna.
Ella için takıyoruz.
Ella.
Aybüke Yıldırım diyor ben patlatacağım diyor.
Aybüke Yıldırım için taktım.
Sara için takıyoruz.
Sara.
Lida için takalım.
Lida.
Deniz için takıyoruz.
Deniz.
Asya için.
Asya.
Esma Nur için takıyoruz.
Esma Nur.
Avzem için takalım.
Avzem.
Musab için.
Musa.
İbrahim diyor ben patlatacağım. İbrahim az kaldı.
İbrahim kişiyiz.
Chat 1500 kişiyiz, kanala abone ol.
Aynen. Abone olmayanlar hediye alamayacak.
Like at. Özcan için.
Özcan.
Muhammed için.
Muhammed.
Sümeyye için takalım. Duru için.
Sümeyye. Duru için.
Dora için abi Ömer diyor ben patlatacağım diyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yeni gelenler hoş geldiniz abi. Chat kanala abone ol, like at, aşağı ismini bırak.
Aynen arkadaşlar.
Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sesini kıssana. Kapatın sesi.
Tamam. Devam edelim arkadaşlar.
<clears throat> Yusuf Can için takıyoruz.
Yusuf Can için taktım.
Aybüke için.
Aybüke.
Ben patlatacağım demiş. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanala abone ol, like at.
Kim için?
Berk için.
Berk.
İsmail için.
İsmail.
Hirra için.
Hira.
Çağlar için.
Çağlar.
Mustafa için.
Mustafa.
Kaptan için.
Kaptan.
Hirra için.
Hirra.
Nura için.
Nura.
Musab için takıyoruz. Yusuf diyor ben patlatacağım.
Musab. Yusuf için.
Abi patlıyor patlıyor.
Aynen arkadaşlar. Şimdi
Boş ver Memo, boş. Chat yayın var mı arkadaşlar? Yayın var mı şu an? Yayın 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 yayın. Chat yayın var mı arkadaşlar? Yayın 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 ses. Abi yayın var mı şu an? 300 kişiyiz. Yayın var mı chat?
Hocam amca çıktı.
Bunu hemen halletmen gerekiyor. Ama balonu hallet. Çabuk balonu hallet.
Vallahi gitti.
Gitmemesi gerekiyor.
Vallahi gitti.
Abi baştan takmamız gerekiyor ya. Niye öyle oldu? Chat balon bozuldu ya. Ramazan baştan sarmamız gerekiyor. Yayını yenileyim mi?
<laughs> Çekmişsin yenile.
He? Yenilemem lazım. Chat geliyoruz hemen.